Arabasından.
Yerelleriyle çektireceğiz biz onu.
E bu bu eleman niye kaldı seksen iki? Petrol birimi
Bilmiyorum, aracı araca bindiremiyorum ben bu seksen ikiyi niye?
Çünkü çok araç olduğu için olabilir bölgede. Birazcık geriye gitsin Subay Cruz.
Olabilir.
Nerede?
Ondan sonra binerim.
Burada araba mı var? Başka petrol arabası mı var burada?
Evet. Lincoln,
Lincoln otuz altı var.
O bende gözükmüyor, onda da gözükmüyordur.
Evet, gözükmüyor galiba. Farklı bir petrol var mı? Hatta Gang kırk iki.
Getir getir. Elena alsın onu. Veya Deacon.
Aha.
Elena galiba duymuyor şu anda. Deacon burada mısın?
Aha, buradayım.
Deacon sen alabilir misin?
Olay bölgesinde değilim. Anlamadım. Ne istendi? Istendi.
Ee, Elena sizin araca bindiriyorum o zaman. yirmi altı George kırk üç.
Arada aranması zaten e,
Atın bana.
Şu an ben orada değilim.
Açılacak.
Tamam. Tamam tamam bunu attım.
Elena senin araban nerede?
Biz Deacon'la birleşmiştik hattın başlangıcında.
Ben geliyorum tekrardan oraya.
Aranması açık değil mi seksen ikinin?
Ee, bunlar aracın yanında oturanlar. Zaten araç sürücüsü tutuklandı. yüz on beşin aranması açık.
seksen Kimse yok mu şu an?
Diğerleri aracın içinde. Aracın arkasında oturanları yardım etmekten mi alıyoruz hat yönetimi?
Aracın arkasında oturanları yardım üstüne arayın. Herhangi bir şey yoksa salın. Çünkü sadece aracın arkasında oturuyorlardı. Kaçırılmış olma ihtimalleri var, her şey var.
Yatakta yakaladığımız adamları fuhuştan da atalım mı?
Fuhuş parayla oluyor.
Yo, özel Ya, özel
Parası
Bir şey soracağım hat yönetimi. Bu e, arkadaki oturan adamlar e, sürücüyle beraber eve kaçtı mı?
Kaydı olan birim konuşursa iyi olur.
Kaydı olan biri varsa onlara da onlara da bilirsiniz.
Sürü, Sürücü dışarıda tutuklandı.
Sakin. Arabada olması yeterli zaten. O bağırıyor muydu kaçırılırken? Kaçırılmıyorsa yardım ve yataklıktan atabilirsin. Atabilirsin.
O şekilde bağırmadı, duyulmadı hiç. Duyan var mı?
Tamam, duyan yoksa, adam da itiraf etmiyorsa yollayın direkt onu memura direnmek veya yardım ve yataklıktan.
Yani itiraz ediyor mu etmiyor gibi.
User joined your channel.
İtiraz etmiyorsa direkt yollayın memura direnmekten veya yardım yataktan. Başka bir durum var mı hat yönetimi?
Yok galiba. Hatta atılabilir.
User left your channel.
İyi var diyorlar.
İyi devreye veriyorum.
İyi var.
İyi vardiyalar.
User left your channel. User left your channel. User left your channel. Channel switched.
yirmi bir Henry, tow truck talebini üstten istersen.
Ben hallediyorum.
Adamı öldürdüm lan yani.
Emre sen telsizi ver.
Neydi lan benim rozet numaram? Kafayı yedirtecek bu adam, bana şikayet açacak gene ya.
Oraya gidince şey değiştir.
Belge göster.
Emran.
Efendim.
Tov telsizini versene.
User was moved out of your channel.
yirmi bir Henry.
Evet.
Hayır öyle değil.
T P'yi al gel.
Tov karşılamak için istasyon yöneliyor diyeceksin. Öyle ekip kodu güncelleme falan yapmayacaksın.
Evet.
Yok.
Oğlum buradaki birimler neden gitti ben bölgeden ayrılmadan? Tehlikeli bölgedeyiz anasını satayım ya.
Bir ekip dursun orada da.
Ee, frekansın kaydı var mı? Frekansın kaydı olan var mı?
Bende var.
Tüm birimlere soruşturma açtıracağım şimdi.
Bende var.